yirmi üç tarihinde yaşanan deprem felaketinin derin üzüntüsünü yaşayan medya kuruluşlarının değerli emekçileri, kıymetli katılımcıları, kıymetli misafirlerimiz, etkinliğimize başlamadan önce sizleri başta
Bu projenin üç alternatifi vardı. Birisi Rusya, Kazakistan, Rusya üzerinden geçen kuşak. O kuşak Rusya-Ukrayna savaşı ile akamete uğradı. Diğeri Güney kuşağı İran üzerinden gidiyordu. O da çok güvenilir bulunmadı. Tek yol bizim içinde olduğumuz, Türk dünyasının içinde olduğu bu coğrafya. Muazzam bir gelecek bizi bekliyor. Dünya yeniden kuruluyor ve Türk milleti, bir millet yedi devletten oluşan Yüce Türk milleti o kurulacak olan dünyada yerini almaya hazırlanıyor. Güçlü olmak zorundayız. Güçlü olmak için de teknolojiye yatırım yapmak zorundayız. Teknolojiyi ne kadar erken yakalarsak ve çağdaş, bizimle rekabet içinde olan ülkelerle kıyasıya bir mücadele verir ve öne geçersek, işte o zaman o çocukluğumuzdan beri hayalini kurduğumuz Türk Cihan Hakimiyeti mefkuresinde bir adım öne geçeriz. Bir araya gelip istişare etmek, bilgi paylaşımında bulunmak ve yeni alanlara adım atmak oldukça önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelince, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için bir mefkure geliştirdik, bir ideal geliştirdik ve dedik ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bilişim adası yapacağız. Bu sadece sözlü olmuyor. Bundan birkaç ay önce Fatih Bakan'la bir araya geldik. O da Zekeriya Bakan Yardımcıma görev verdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bilişim adası haline getirebilmek için neler yapmamız gerektiğini uzun uzun konuştuk, konuşmaya devam edeceğiz ve kısa bir süre içerisinde icraata geçeceğiz. iki bin yirmi dört yılında evden eve fiber projemizi mutlak surette gerçekleştireceğiz inşallah. Ve bütün adayı Teknopark ilan edeceğiz. Şu anda iki tane teknoparkımız var. Teknoparkla ilgili yasalarımız var ama yetersiz. Onları mutlaka günün şartlarına göre değiştirmemiz gerekiyor. İki tane üniversitemiz, ODTÜ ve Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde teknoparkımız var. Ama maalesef istediğimiz sonucu alamadık. Artık üniversitelerde teknopark kurmak yerine bütün adayı teknopark ilan ederek ve adadaki her türlü teknolojik gelişmeyi devlet desteği ve teşviği kapsamına almak suretiyle umuyorum ki iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarında biz bilişim adası olma yolunda çok büyük mesafe kat etmiş olacağız.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanımız Profesör Doktor Erhan Arıklı'ya Sayın
Bunun için ülke olarak yüz yıllık bir veri kaynağına sahip açık kamu verisine acil ihtiyaç var. Kamu verisinin anonimleştirerek sektöre ve akademiye açılması çok önemli. Tabii ki bu verinin yapay zeka algoritmaları ile işlenerek anlamlandırılması daha da önemli.